Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Emir. Arkadaşlar bugün Pet Simulator X oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda e, Burak var. O da e, bayağıdır girmiyor.
Bir dakika.
Onu da şu an geliştiriyoruz. Kardeşinin hesabından oynuyor şu an. Arkadaşlar e, bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. E, bir yukarı çıktım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni event geldi Pet Simulator X'e. Ben de tabii ki de bir sürü yan hesap açtım ve gördüğünüz gibi bu petlerin hepsi benim. E, hepsi yan hesaplarımdan açtım arkadaşlar.
Bunu kırsana.
Ya ben arkadaşlar bir de buna tek atıyorum.
Bunu kırsana Musti. Bunu kırsana.
Evet.
Bana bayağı bir şey geliyor, böyle kasılalım. Bir, ben vur, biraz vurayım, sen şey yap.
Tamam.
Neydi adı?
Arkadaşlar e, şimdi bir tanesini bir başlangıç olarak açtı, açalım bir tanesini. Gördüğünüz gibi açtık. Golden Cat çıktı.
İyi mi? Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar. Uy, Golden Cat çıktı. Oha.
İyi mi? Ben bilmiyorum.
Oğlum çok iyi lan.
İyi mi?
Baksana. Dur çıkartayım bütün petleri. Oy. Çıkar çıkar. Baksana. Gold Pet.
Bu mu?
Evet. Excuse me.
Yüzde kaç ihtimalle? Yüzde kaçla?
Bilmiyorum.
Tamam.
Dur şimdi.
Vur, tıklasana şuna Musti. Musti şuna tıklasana.
Tamam.
Tamam, bana bayağı geliyor para.
Tamam. Ee, şimdi bir tane kanka üç tane atayım, açayım mı la üç tane?
Aç. Ne, bilmiyorum.
Açtım üç tane.
Ben, ben de yumurta yok. Ben de yumurta yok şu an.
Uy. Çete bir girsene çete.
Ee, Scary Pet. Scary Pet. Scary Pet yazıyor. Eksiliyor yazıyor. Cat yazıyor. Cat, cat.
Aynen. Hepsi de exclusive mi? <coughs> Bir tane daha açalım. Scary George çıktı.
Bana da bir tane ver.
Aga. Of. Oğlum şey çıkmadı ya. Huge. Huge çıkar diyordum, çıkmadı. Ah be abi. O kadar da biriktirdim ya. Baksana şu petlere. Üf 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 üf. Bırak şu an üstündeki petleri görmen lazım. Kanka bir trade atayım mı sana?
At.
Tamam. Bak trade attım. Petleri göstereyim üstümdeki. Bak gösteriyorum. Ee, bak.
Oha.
Kanka bunları şu anda ıı, şey Trading Plaza'da satsam beş altı milyara altı milyar elmasa satarım.
Tamam.
Tamam.
O sırada bende üç milyon elmas vardır.
Aga be. Ben full e,
üç milyon elmas bir tane. üç milyon elmasa bir tane. Hadi.
ben full e, Georgie takmak istiyorum ya. Acaba full Georgie'ler var mı bende? Takayım. Ee, taktım galiba ya. Aynen. Full Jo- Georgie tak.
Tıklasana bir şuna.
Ah be. Full Georgie takamıyorum.
Tıklasana.
He?
Tıklasana bir şuna.
Tamam tıkladım. Kanka sen e, he?
O sesler geliyor mu sana? Ses geliyor mu sana oyunumun?
Geliyor biraz. Tamam. E, devam edelim. Arkadaşlar e, Burak şu an tam hardcore'a geçmedi. E, Burak ben kanka hardcore'a gideceğim. Sen kasıl tamam mı?
Tamam ben bir dakika şimdi ben
Tamam. Arkadaşlar ben o zaman hardcore'a gidip geleyim. Bir saniye videoyu durduramadım ya. Hardcore'a gidip geleyim. Bir. Evet arkadaşlar hardcore'a geldim. Hardcore'da da bayağı geliştim. Ee, kendi world'deyim. Şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, yeni bölgeye geçmeye çalışıyorum. Bir de şimdi adamlar trade atacağım bir. Bakalım ne tepki verecekler üstümdeki petlere karşı. Rastgele birini attım bakayım. Kabul edecek mi? Evet kabul etti. Petlere gösterelim bakalım ne verecek. Ya güzel. Trading Plaza'da yapmak istiyorum da. Evet şu anda adam tüm petlerini gösteriyor. Ki bu petler şu anda herkeste var. Kabul edecek mi acaba? Bunu da vereyim. Vereyim demişim göstereyim. Evet adam vermeyeceğimi anladı. Bir şey yaptı. Bir de şey neydi onun adı? Ee, şeye gidelim. Trading Plaza'ya. Bakalım orada ne tepki verecekler. Bakalım bir. Gidelim. Bu hoverboard'u da bayağı seviyorum ya. Trading Plaza'da adamlara bak e, pet göstereyim. Bütün petlerimi koyacağım. Kaç neler verecekler acaba? Onu merak ediyorum arkadaşlar. Burak buradasın değil mi?
buradayım buradayım. Ben senin e, şeyini at, e, neydi adı? E, ifşa çıkaracağım. Hani bir videonda diyor ya hiç arkadaşım yok arkadaşlar. İşte onu YouTube'da yayınlayacağım.
<laughs> Ya.
Bana bir tane pet ver o zaman. Bana bir tane pet vereceksin o zaman.
Çok zor katılıyor ya bunlar. Ben bu her pet için bir saat uğraştım. Bakıyorum bir herkes... Uy. Şu Ali Fuat'a ben bir trade atacağım. Bakalım hepsini verirsem şey yapacak. Birisi bana trade attı. Hemen petlerimizi koyuyoruz. Uy. Adamda yüz on beş T'lik bir şey var.
Koala var. Kabul ediyor da. Hmm. Abi adam... Aa! Trading Plaza'da Pumpkin spawn oluyor muydu?
Evet oluyor, bilmiyor musun?
Az önce oldu sanırım, direkt tek attılar. Tamam. Şu Ali Ali Fuat'la bir trade atacaktım. Çıktı mı o oyundan? Bakayım. Yok. Bakıyorum.
Şimdi.
Permika diye birisi var. Aga be.
Ya benim durmuyor.
Tamam. Adamda hardcore şeyler var. Çok dandik petler var ya insanlarda. Ne, ne diyor? Ee, I sell dört yüz milyona for pet şey diyor. Sell pet scary pet iki B. O su Hook Pixel Cat. Ne bunun adı? Noob. Adamın adı Noob'muş. Bir bakalım. Noob. Ya. Adam şey yaptı. Dur trade yazacağım. Trade. Ben de friendzone almış tam. Trade. Tamam, Noob'dan trade attı. Şimdi petlerimizi koyalım. Bakalım verecek mi?
Tamam.
Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım verecek mi? Adamın cidden huş dediği bu mu lan? Cidden bunu verecek değil mi? Adam orada hook, hook e, Pixel Cat diyordu aynen. Cidden dediği bu mu ya? Allah'ım ya. Bu ne? E, bir B'ye satıyor. Elmasım olsa alırdım.
New Perk Unlocked ne? Bir şey soracağım Mustafa. New Perk Unlocked ne?
He?
New Perk Unlocked.
Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar e, trade'lere bakıyoruz. Birisi daha attı. Arkadaşlar e, onu da petleri gösterelim. Bak bu adam illa illa bana koalayı verecek de. He? Tüm petleri çıkartsam verir mi? Bununla. İki tane verir mi? Yok. Bakıyorum. Abi yok ya, petlerimi kıyamıyorum ben ya. Koalanın değeri kaç ki? Yani çok mu düşük onun değeri? Hmm. Bir dakika şey e, Exclusive Cat'ler, Exclusive Pet'ler acaba altın yapılıyor mu ona bakacağım. Nerede şu altın yapma makinesi? Oğlum şu Shadow, dur Shadow'a atacağım ben bir şey. Shadow verecek mi acaba? Ee, Shadow.
Tamam. Hemen ee, şunları verelim. Ah be, adam reddetti. Oha. Adamdaki petlere bak. Neyse bende de var onlardan. Ee, adamlar şu anda konuşuyor. Abi Trading Plaza çok az kişi var ya. Oha bu ne? Bu ne? Dima Dima. Dur Dima. Ee, Dima. Dima. Lan Dim. Of Dima. Tamam. At. Kabul edecek mi? Oğlum adamda kristal dog var lan. dokuz yüz milyar. Çüş. Eh, reddetti. Adam bakalım. Abi huge pet şu e, magmanın değeri kaçtı ya? Neydi bunun adı? D T H. D T H. Bir atacağım. D T. Uf, disabled'mış. Bu kim? Adabi. Adabi'ye de atalım arkadaşlar. Ada e, B. Tamam. Evet attım. Ee, şimdi bakalım sen ne satıyorsun? Bunları ne vereceksin? Cidden bunu mu vereceksin? Ben yanlış kişiye mi attım?
Sevinmiyoruz. Eskiden seviniyorduk.
Yanlış. Aga be. Yanlış kişiye atmışım. Bu kim? Ha, Guest. Freedom diye birisi attı bakayım. Evet, o da sanırım şey yapıyordu. Hmm. Adam o partiket vardı da. Ah be.
Hadi lan bir tane huge çıktı ya.
Hiç çıkmıyor mu?
Çıkmıyor. Deniyoruz şu an.
Ha şey mi çıkartmaya çalışıyorsun sen? Lan bir milyon falan atmış.
Aynen.
Ha şu Halloween'da aç, aç, ne, konuşamadım ya, çıkartmaya çalışıyorum.
Aynen.
Aga be, exclusive'ler şey olmuyormuş. Kanka o zaman exclusive petler e, golden olmuyorsa bendeki şu go Scary Golden Cat çok değerli şu anda.
Kanka.
Efendim?
E, üç milyon e, elmas vereyim bana bir tanesini ver.
Kanka üç milyon değil de üç milyar. Değeri çok fazla oğlum bunun.
Tam ifşanı atacağız anlaşıldı.
Hmm, tamam.
Oğlum herkes Rus ya. Oğlum adamlar doğru düzgün pet yok ki.
Ya. Musti bir şey soracağım.
Heh.
Şimdi biz şey yapabiliyor muyuz? Ee, bu e, bu petleri şimdi. Senin de hardcore'dan verdiğin petleri gold yapabiliyor muyuz?
Yapabiliyoruz da e, birazcık pahalı. Ve şey yani olma ihtimali düşük.
Tamam.
Oğlum adam kırk T L'lik pet satıyor lan. Hatta hardcore bile değil. Oğlum doğru düzgün pet satan yok ya. Aa adamda ee, birisi bana trade attı, bakalım ne verecek bunlara. Hadi bakalım. Ne vereceksin bunlara? Yazık kafana. Oğlum kimse doğru düzgün pet yok ya.
Yazık.
Hayır yani.
Oğlum herkes sen mi?
He?
Herkes sen mi ya? Anlamadım.
Şu Shadow'u attım da o da şey yaptı galiba. Ama kanka şu normal huge olmayanlar da güçlü de. Ya bir kere de hiç huge petim yok. Sadece exclusive var işte. Altını ben...
Kanka senin bana verdiğin Musti senin bana verdiğin hardcore, hardcore pet gitti.
Ne yaptın?
Ee, Gold'a bastım.
Tamam. Aferin. Neyse ben sana, sana yeniden veririm de onlar değerliydi ya.
Benim petim yok. Çok mu?
Yani yaparım da bir daha çok zor yaparım.
Hepsine bastım.
He?
Hepsini bastım. Hala da basıyorum.
Aferin. Aferin.
Hepsi fail oldu.
Oha! Adam üçte golden, adam üç trilyon yedi yüz elli milyara şey satıyor la. Ee, Golden Pumpkin.
Ay.
Oğlum ben şu trade'lerden de hiç anlamıyorum ya. Kuratör diye birisi geldi. Atayım mı? Ee, Q yazınca şey, aynen. Şimdi bakalım. Ee, bunu... Evet adam sen on milyona sen neyi satıyorsun? Ha, normalmiş ya. Uf, ee,
Bir dakika ben Trading Plaza'ya geleceğim. E, değerli bir petler satacağım falan.
oğlum aha, sürekli birisi bana trade atıyor.
E, Musti ben ne satacağım biliyor musun?
He?
E, dört yüz dört demon satacağım.
Wow, gerçekten de çok değerli.
Ya bir de e, neydi? Mythical.
Çıldıracağım, kıramıyorum.
Ay Mythical demişim. Dark Matter. Dark Matter.
Tamam. Oğlum ya gözümün önünde bal kabağı var ve ben kıramıyorum. Bal kabağı görünce otomatikman kırasım geliyor benim.
Oğlum keşke pet şey yapabilsem ya. Üstümde sadece <coughs> Hayır, exclusive pet alan da yok ki yani. Herkese var diye galiba. Birisi attı. Hemen şöyle göster. Beni, o da beni kıskandırmaya çalışıyor galiba. E sen beni çok kıskandırırsın kardeşim. Şu Partiket on Partiket'in hiçbir farklılığı yok ya. Valla Partiket Partiket'te şampiyon bir var. Şu Blob diye birisi var. Blob kalık. Blob. Tamam. Blob kabak. Please in trade. Birisi bana trade attı arkadaşlar. Hemen petleri eh. Bırak. Kanka. <laughs> Kandırı rol yaptım. Oğlum pe Kanka üç tanesini vereyim mi lan? üç tane.
Ver ver hadi lütfen lütfen.
Tamam. üç tane veriyorum ya hadi. Hadi yine iyisin.
Ama dört yüz dört demon aldım ve ben onu dört yüz milyona satacaktım.
<laughs> Kanka ama sonra geri ver ya, tamam mı?
Hayır.
Ver la. Okulda döverim.
Hayır.
Okulda dalarım sana oğlum.
Hadi, dalamazsın bir kere.
Lan oğlum. Sonra ver tamam mı ya?
Vermeyeceğim. Allah Allah.
Kanka. Lütfen.
Vermeseydin.
Lan kanka.
Tamam. Ben, ben telefonu da kapatıyorum zaten.
Lan kanka.
Ben bunlara satacağım şimdi.
Oğlum bak. Kanka bak o petler çok değerli.
Biliyorum bana da birazdan gelecek.
Oğlum sen nerede?
Gittim ben kaçtım.
Bak hesabın çalarım.
Çalamazsın, şifrem bilmiyorsun. Ya anlatma, o kadar cahil değilim.
Oğlum.
Ya ben Valorant'cıyım ama Roblox'a da arada bir girerim yani. Kardeşim oynar o kadar.
Ee, tamam. Da. Kanka.
Zeynep oynar satar bunları. Huge falan bas.
Uy adamda dur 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 dur. Adamda süper huge Georgie var lan. Huge Georgie.
<laughs> Hemen
Time Makina diye birisi. Bir atacağım.
şimdi tek mi atıyoruz arkadaşlar, ben anlamadım.
Oğlum bak adamlara şey teklif ettiğimiz zaman neydi onun adı? Ee, bir tane pet tek şu Exclusive'den pet.
Bayağı tek atıyoruz.
Onlar zamanla değerlenecek ya. Zamanla. Neyse o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanala abone olup e, bir dakika şu trade'e bakalım. Bakayım ne verecek.
Tamam.
Ya bir dakika, bir dakika.
Neyse. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Ve
Bitirme, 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 bitirme.
bitirmiyorum he. Söyle.
Ya, videoyu durdur, bana da şey gelsin, ee, işte yumurta gelsin.
Dur.
Biraz daha oynayalım. Videoyu durdur sadece işte.
Tamam, şu an video durup değil yalnız.
Ee, işte tamam işte. Bir saat olunca bir saat olunca benim yumurtayı açalım, öyle bitir.
Ha. Tamam. Hadi görüşürüz. Ay görüşürüz dedim ya. Kapat, e, videoyu durduruyorum ben. Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Arkadaşlar evet, e, şu an şeydeyim. Buraya yumurta açacaktım. Ve burada bir sürü peti olan birileri gördüm. Bir trade atacağım. X X. Evet, o attı bana. Bir daha atması gerekiyor. Bir saniye. Ben de atayım ama. Attım ben de. Of. Şu kim bari? Hi. Hay. Onu da bir atalım. <sighs> Bartek diye birisi var. Onu da bir atalım. Oğlum. Çıldıracağım ya. Şu X X'e bir de atacağım. Of ya. Oğlum az önce bana atmıştı. Çıkardı bak petini şimdi. O peti merak etmiştim ya. Adamda da bayağı petler var. Neyse. Ben bir şey olduğu zaman videoyu açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adam yeniden trade attı. Ben vereyim petleri.
Kanka
Efendim?
ben, benim bir işim çıktı da şimdi geldim.
Evet, tamam. Tamam kanka, ben şu anda şeydeyim. Ee, trade yapıyorum şu an bir tane. Adam ya adam
Kanka bir şey soracağım sana. Şimdi bu exclusive, exclusive'ler bana hiç vurmuyorlar. Hiç vurmuyor. Gerçekten.
hiç vurmuyor mu? Sen hangi bölgedesin şu an?
Kanka ben şu an son bölgede, açtığım son bölgedeyim. Üç tane taktım.
Ee,
Hiçbir şey olmuyor kanka. Şu an hiç vurmuyorlar.
nasıl yani? Ben tek atıyorum.
Ben, hiç vurmuyorlar bende.
Niye ki? Ben şu an her şeyi tek atıyorum ya.
Baga mı girdim? Hiç vurmuyor ya gerçekten.
Hı, tamam.
Allah.
Kanka sana unutturmadan söyleyeyim. O peti bana vereceksin.
Vermeyeceğim kanka. Videoyu yapıp öyle vereceğim bir dakika. on dakika kaldı bu arada. on dakika sonra ben petimi alacağım.
Ha iyiymiş.
Kanka
Tamam.
Durduruyorum ben o zaman. Hemen durdurayım. Ee, birazcık Burak'la sohbet edip oynayalım. Önemli bir şey olursa kaydı başlatırım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük video bu kadar diyelim. Çünkü daha Burak'ın yirmi yedi dakikası varmış. Yanlış hesaplamış. Ee, o zaman bir ilk önce hardcore'a gidelim. Şu hediyeleri açalım. Neler çıkacaksa bir bakıp geleceğim. Arkadaşlar, e, evet. Hediyeleri açmaya geldim. Açayım hepsini. Hediyeleri açarken söyleyeyim arkadaşlar. O maşallah maşallah. Oh oh oh. Oha bayağı şey çıktı. yüz altmış dokuz K. Oy oy yüz on K. Neyse arkadaşlar, Burak'ın petlerini vurmaması sebebi az önce tüm petlerini arkadaşlar Burak şeye bastıydı. Golden'a bastıydı tüm hardcore petlerini. O hardcore petleri de arkadaşlar şey oldu. Böyle onları e, ben her şeyi tek atıyorum o hardcore sayesinde. Burak'ın hardcore olmadığı için bir şey vurmuyormuş. O da hardcore var sanıyor. Burak, bankamda varmış benim.
Bir şey diyeyim mi? Ben oyun bilgim artık sıfırlanmış benim, bilmiyorum.
Hı. Hı.
Oğlum oyun çok değişmiş lan.
Tamam.
En son en son ben e, şöyle söyleyeyim.
Hı.
En son ben Axolotl Cave'deydim. Pixel Forest bile bilmiyordum ya gerçekten.
Tamam. Arkadaşlar
Pixel Forest yok ya bende. Ondan gerisi yok.
tamam. Arkadaşlar e, birazdan size arkadaşımın bankasını göndereceğim. Göstereceğim. Ali Selim'in şeyi. Bir göstereyim arkadaşlar. Onun bankasında öyle çok bir şey yok yani. Elmasların hepsini şey yapmış. Benim bankamda yüz on iki milyon elmas hardcore'lar var. Bir sürü. Gördüğünüz gibi. Onun bankasında da elli dokuz tane pet var. Ya biraz gereksizler, gereksiz pet var. Mythical çıkarmaya çalışacağım ben de arkadaşlar. Ee, video dışı öyle auto clicker kur, yani çiftli auto clicker bulursam arkadaşlar onu şey yapacağım yani. Tabi bulamam büyük ihtimalle. Yani bir sürü auto clicker uygulaması var da ne bileyim. <laughs> Dur Burak, geliyorum. Sana pet vereceğim.
Ben neden vuramadığımı şimdi söyleyeyim.
Kanka sana dört tane hardcore vereceğim. üç tane var sende.
Yok ki.
Ne?
Hardcore yok bende.
Hayır oğlum.
Sıfır hardcore.
Sende üç tane exclusive yok mu?
Var var, o var.
Tamam. Kanka bir şey diyeceğim. Sakın onları bir trade'de kullanma. Asla. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Kullanırsan çıkışına gel lan. Kullanırsan çıkışa gel. Çıkışa.
İki saniye, tamam, iki saniye olmuştur. Al, gönder, gönder, gönderdim trade'i. Ee, al şunları.
Hadi.
Al şu petini de. Heh.
<laughs> İstemiyorum, hayır. Tamam, dört yüz dört emalı ben satacağım dört yüz dört milyona.
Tamam. <laughs> Çok komik ah, çok komik. Komiklikten ölüyorum.
Şimdi tek mi atacaksın?
Tek atıyor mu? Hı?
Aa bayağı bu arada bayağı görev tamamladım.
Oha, iki tane rank atladım lan. Bir tane rank atladım.
Kanka bayağı gö-
Dur. Bir, ya bir
Mustafa e, şeyi Pet Good'u tamamladım bu arada.
tamam. Kanka bir şey kırsana bir.
Ben daha şeydeydim.
Kırsa kırdın mı?
Kırıyorum ben. Ben kırıyorum. Boş ver. Ben kırayım.
Tamam. Ben
Mastery değil. Yüzde on hala. Tamam.
Tamam.
Ben kırayım. Boş ver. Bana sal. Bana bir sürü şey geliyor. Çok güzel böyle.
Tamam.
Hoşlandık.
Tamam.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Ya benim sayem.
Ben iki saat burada geç. Ben iki saat burada geç.
Efendim?
Ben iki saatim burada geçireyim artık.
Sağ ol. Hayır kanka, masteri kas, masteri.
İşte bundan kasılmıyor mu? Kasılıyor.
Kasılıyor da işte bir süre sonra zo- daha zor kasılacak. Chess masteri.
Niye?
Ne bileyim. Ya şey kas ya san ne bileyim e, yumurta aç, chest kır falan, e, valos kır. Ben mesela bir tane masteri tamamladım. Yeni özellik açıldı, dur. Yeni özellik açıldı. Ne açılmış? Ee, yüzde otuz beş daha hızlı kıracağım bundan sonra şeyleri. Zaten tek atıyorum ki oğlum. Bak. Ben kıracağım, ben kıracağım. Ha, ben kırdım.
Ben onu kırmıyorum ki. Ben e, aşağıdakileri kırıyorum.
Evet, tamam. Kanka o zaman e, aslında tamam ya.
Oğlum video kaç dakika oldu?
E, video yirmi altı dakika oldu ama sana iyilik, sana bir tane iyilik yapacağım. Hadi bakayım.
Ne yapacaksın?
Attım trade'i.
Bismillah. Sa- Bana iyilikmiş gibi gelmedi ama. <laughs> Oo, hiç gerek yok.
Kanka ama sonra daha sonra ver, tamam mı?
Tamam ben
yedi petle daha sonra ver. Kanka sadece e, bu tüm exclusive'leri kullanman yeterli. En güçlü petini kullanmasan da onlar şey sayıyor. Her şeyi tek atacaksın şimdi, her şeyi. Single'ı alabilirsin ayarlardan. Şu pet şeyi.
şimdi bunu ekiyor no problem.
Vermezsen okulda döverim seni. Giy kanka hepsini bir. Bir de adamları bundan sonra kıskandırabilirsin ama onlara asla pet verme.
Tamam. Oo tek atıyor. İyiymiş.
Hı hı. Kanka artık her şeyi tek atabilirsin. Normal dünyadaki. Bu hatayı inşallah Preston düzeltmez.
Tamam. Aa, bir saatlik ödül almış. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, bu bugünlük üçüncü şey oldu. Üçüncü kapanış. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya abone olup paylaşmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Buran kanalına gidin veya gitmeyin çünkü o bana petlerini vermesi lazım bir, bir sonraki videoya kadar. Tamam mı lan? He?
Vermeyeceğim ama tamam.
Tam üç video, tam üç video sonra ver.
Gitmesinler. Ben seni ben seni ben seni geçeceğim.
üç video sonra.
Vermeme gerek yok zaten. Ee, atmana da gerek.
üç video sonra vereceksin bana onları. Tamam mı?
Vermeyeceğim ama tamam.
Tamam. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olun, like atın, yorum bırakın. Buran kanalına gidin. Hoşça kalın.